Sevgili Senad, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Fenerbahçe ardı arkası kesilmeyen bir e, transfer bombardımanı yapıyor. Taraftar memnun. E, Ali Koç kesenin ağzını açtı. Bir böyle bir değerlendirme alayım senden şimdiye kadar gelen transferlerle ilgili. Ondan sonra devamını e, konuşuruz zaten.
Şimdi şöyle, Sayın Başkan e, artık altıncı senesine giriyor tabii iki bin on sekizden sonra. E, birçok şey yaptı. İşte oyuncu aldı, sattı, borçlarla alakalı birçok e, önemli katkı sağladı, sponsorluklar sağladı ama şampiyonluk olmayınca bunların çoğu görülmüyor. Ya da görülmüyor, yani görülüyor ama çok etkili olmuyor insanlar üzerinde. Dolayısıyla e, bir şampiyona ihtiyacı var. Hem kulübün, hem taraftarın, hem Sayın Başkan'ın. Şimdi şampiyonluk'a nasıl geliyor? Şampiyonlukta e, kusursuza yakın bir kadro kurarak geliyor.
Hı hı.
Zaten bu yüzden Sayın Başkan birçok bölgede en iyi oyuncuları almaya çalışıyor. Mesela Dusan Tadic transferi daha çok başkanın transferi.
Hı hı.
Yani aslında böyle bir gündem yokken, böyle listede bir isim yokken aa, Dusan Tadic boşa çıkıyor ve Sayın Başkan bu inisiyatifi değerlendirip hocayla da konuşup hocanın onayıyla bu transfer gerçekleşiyor. Ama başkanın inisiyatifiyle, başkanın talebiyle olan niye? Şunu biliyor Sayın Başkan, diyor ki yani artık bu ligde e, işte öyle de böyle kaliteli oyuncular fark yaratıyor. Bunu birçok kez gördük. İşte Ghezzal Beşiktaş'ta, geçen sene Icardi Galatasaray'da. E, bence de doğrusunu yaptı Dusan Tadic'i alarak.
Hı hı.
Dzeko'yu alarak doğrusunu yaptı. Bu doğrusu derken işte yaşları otuz yedi olabilir, otuz dört olabilir, maliyetleri fazla. Bunlar farklı konular. Biz sadece şampiyonluk elde etmek istiyorsan bu oyuncular doğru oyuncular anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Ee, Şmans, e, Szymański geldi. E, Zaha e, transferini çok en çok hoca istiyor. Zaten <clears throat> bu kadar beklenmesinin sebeplerinden biri de hocanın çok istemesi.
Hı.
Yani hoca bu kadar istemese çoktan bu defter kapanmıştı. Fenerbahçe bu kadar beklemezdi.
Aha.
Ama hocanın sistemindeki en önemli isim e, Zaha olacak. Yani Zaha, Zaha, Zaha e, İsmail Kartal için olmazsa olmazlardan biri. Bu yüzdendir ki bu kadar <clears throat> işte süre verildi, görüşüldü, işte biraz daha süre istedi vesaire. E, henüz yani geçen gün konuştum. E, e, henüz biten bir şey yok. Olumsuz giden bir şey yok. Ama Fenerbahçe cephesinde şöyle bir görüş vardı. Yani biraz daha doğal olarak hani zaman kazanıyor ve e, Premier Lig'in şampiyonluğu oynayan takımlarından teklif alabilir miyimi düşünüyor. Hani bu da Zaha'nın planlarından biri.
Hı hı hı.
Onu da anlayışla karşılamak lazım. Ama bu kadar uzamasındaki sebeplerden biri İsmail Hoca. İsmail Hoca çok istediği için bu kadar Fenerbahçe üzerinde E, durdu Zaha'nın. Becao zaten bitmiş, o da geliyor. E, Onda bir sıkıntı gözükmüyor.
Evet.
Zaten hoca da söylemişti Becao'nun bittiğini.
Hı hı.
E, Attila Szalai'nin ayrılma ihtimali yüksek. Ben böyle aklımdakileri sıra sıra anlatayım. E, ciddi talipleri var. Ayrılma ihtimali yüksek. Daha çok süre var. Yani şimdi Temmuz'un ortasındayız e, Nergis ve hakikaten transferin bitimine çok süre olduğu için e, ben hala gelebilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum. E, kaleci konusunda Livakovic, Livakovic'in de ben bitmesini bekliyorum ki Livakovic çok uzun süredir Fenerbahçe'nin gündeminde olan, yaklaşık beş aydır belki altı aydır gündeminde olan, görüşmeler yapılmış, kulübüyle anlaşma sağlanmış, e, belli noktalarda oyuncuyla anlaşma sağlanmış.
Hı hı.
Ve ben Livakovic transferinin olmasını bekliyorum. Livakovic niye alınıyor? Livakovic şu yüzden alınıyor. Livakovic'in gelmesi bir yandan yerli kontenjanı için bir dezavantaj yaratabilir. Ama şunu biliyoruz ki oldu da Altay bir gol yedi, hatalı bir gol yedi. Oldu, ligin ilk maçı hatalı bir gol yedi. O sezon bitmez yani.
Tabii. Tabii tabii aynen öyle.
O sezon bitmez. Yani çünkü çünkü kredisi çok az Altay'ın. Altay yeterli yetersiz kaleci diye söylemiyoruz. Altay aslında iyi bir kaleci ama şu an bu baskıyı kaldıramıyor. Bir özgüven problemi var taraftarlar arasında.
Hı hı.
İnşallah bu da giderilir. E, o da e, eski günlerine döner. Ama Livakovic olduğu zaman taraftar daha çok kredi veriyor. Önündeki stoperler daha rahat, daha özgüvenli oynayacaklar. Eyvah gol yer miyiz diye bir kaygı. Yani şimdi Livakovic üç tane hata yapar, dört tane hata yapar.
Tabii.
Problem değil ama Altay bir hata yapar, problem olur. Anlatmaya çalıştığım bu yani. Hani iyi kaleci, kötü kaleci kıyasına girmeden. Zaten Livakovic daha iyi kaleci ayrı da ve böyle bir e, durum var. Livakovic geldikten sonra da şöyle bir durum olacak. Bir yerli e, oyuncu sıkıntısı var. Üç oyuncu oynatmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, Ferdi, Ferdi garanti. E, Ferdi'den sonra e, kimi yazabilirsiniz buraya? Orası zor. Yani orası zor.
Evet.
Orası, en, en zor kısım orası şu anda.
Yani şimdi tabii ben düşün Ferdi'yi tamam e, net yazıyoruz ama işte elimizde kim var? Mesela Emre Mor, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci var. İşte kimi e, yazılacak?
Şimdi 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 Zaha'nın da geldiğini düşünürsem Zaha, Tadic, Szymański, Zaha, <laughs> unutuyorum, Tadic, Szymański, Kent, Dzeko, Crespo.
O biraz zor olacak.
Yani, yani şimdi arkalarında kim olabilir? Crespo olabilir. Yani zor yani. Hani gerçekten zor. Dolayısıyla Mert Müldür'ün transferi bu açıdan gündemde zaten. Mert gelirse Ferdi sol kanat, sağ kanat ikisinde oynayabiliyor zaten.
Hı hı.
İki beki yerli yapıp bir sol bek kesinlikle alınması alınmak isteniyor. Çünkü Oosterwolde'un yedeği yok. E, oraya sol bek e, alın, e, alınması planlanıyor. Mert Müldür gelirse Ferdi sol kanada kayabilir. İşte ya Mert'le beraber kanat değiştirebilirler.
Hı hı.
Sağ bek, sol bek neyse.
E, hala daha baya baya şey var Nergis, yani baya baya bir gündem var. Baya baya bir e, giden olacak, gelen olacak.
Aha.
E, ama özetle bir, Dzeko'nun etrafına bir sistem bence kurması gerekiyor. Dzeko'nun yanında mutlaka Tadic'in olması gerekir bence. Yalnız kalmaması lazım.
Hı hı.
İki, Zaha transferinin uzamasındaki sebeplerden biri. Daha doğrusu Zaha'nın Zaha'da bu kadar beklenilmesindeki sebeplerden biri İsmail Hoca için sistemde çok önemli Zaha. Hoca bunu ifade ettiği için yönetim hala bekliyor. Yoksa kapatmıştı yönetim o defteri yani. Bu kadar beklemezdi yani.
Aha, aha.
Ee, çok başka oyuncuya giderdi. Ee, Tadic doğrudan yönetimin başkanın inisiyatifiyle gündeme gelmiş. Hocanın onayıyla alınmış bir transferdir. Ee, Becao geliyor dedik. Ee, ve kalecinin de Livakovic'in de gelmesini bekliyoruz. Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Ee, bizi izleyen tüm Fenerbahçelilerin.
Evet, Dünya Fenerbahçeliler Günü kutlu olsun. Bugün on dokuz sıfır yedi tabii. Şimdi bugün on dokuz sıfır yedi olduğundan dolayı da e, belki işte başkan bize bir Zaha'yı falan açıklar diye bekleyen e, sabah okudum çünkü Twitter'da.
Ya başkan Dzeko'yu aldı, daha, ne- daha ne olacak yani?
E, daha çok istiyorlar işte şimdi.
Ya bu ya, ya C, C, Dzeko gibi oyuncu geldi yani.
Baktı olabiliyormuş. Şimdi daha çok istiyorlar.
Tadic geldi, Dzeko geldi.
Evet, yani Tadic zaten başlı başına e, başka bir boyut. Ya ben
Soru, so- sorular da var. Bir, bir iki soru gördüm. İşte aklımdayken önce Mert Hakan'ı sormuş bir izleyicimiz.
tamam.
Mert Hakan'a çok talip var. Evet.
Peki.
Mert Hakan'a çok talip var. Gidiyor mu sorusu ile alakalı. Ee, Ben gitme ihtimali çok yüksek görmüyorum. Çok talibi olsa da.
Hmm.
Sebebi de bir, İsmail Hoca döneminde yıldızı parlayan isimlerden biriydi. İki, yerli oyuncu açısından merkezde oynatabileceğiniz gerçek sekiz numaralardan biri.
Evet.
Bu yüzden ben e, şu an için çok teklif olsa da yakın zamanda gitmesini beklemiyorum.
Peki. Ee, bu, bu arada şey e, Mert Hakan'a Süper Lig'den mi teklifler var?
Tabii tabii Süper Lig'den teklif var. Bayağı yani çok kulüp istiyor yani.
Peki. Şimdi ben şeyi sormak istiyorum. Bu benim merak ettiğim konulardan birisi Tadic. <laughs> Tadic transferinin detaylarını biraz açıkçası <laughs> çünkü şimdi hepimiz Tadic'i Beşiktaş'a bekliyorduk ya.
Niye gülüyorsun Tadic?
Hani <laughs> bir ya bütün aslında ya bütün Beşiktaş medyası hani muhabirler falan böyle hepimiz bir yanıldık yani orada tabii ki.
Hepimiz derken he.
Nasıl bir çalım oldu ya onu soracağım.
Ya Fenerbahçe <clears throat> ya çalım hı.
Bu arada şeyde de e, açıklanırken de Ali Cabbar müziği de çaldı yani tabii.
Ne olur öyle şeyler de olabilir. Yani ufak tefek göndermeler medeni çerçevede e, olabilir.
Ha. <laughs> Tabii. Tabii. Nasıl oldu o iş?
Bu vallahi o biraz onu onu o biraz Beşiktaş'la alakalı.
Onu sormak istiyorum.
Şöyle yani Beşiktaş biraz zaman kaybedince e, arkadan gelen Fenerbahçe işi bitirdi. Ya bu işler böyle. Bu bu işler yirmi dört saate kırk sekiz saatte biter.
Şimdi Beşiktaş Tadic gibi bir oyuncu gelmiş. Tadic gibi bir oyuncu fırsat oyuncusu. Yani iki buçuk öneriyorsun, işte üç buçuk istiyor, dört istiyor, neyse yani.
Hı hı. Hı hı.
Ya Tadic boşta kalmaz. Tadic hemen alırlar. Bak Fener aldı. Yani orada Beşiktaş'ın büyük hatası var. Yani bir iki günde bitirmesi lazımdı o işi. E bitirmeyince şimdi Fenerbahçe kaliteli kadro kurmak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
E doğal olarak Tadic'in menajeri Frey'in de menajeriydi. Frey'in menajeriyle de Sayın Başkan'ın iyi ilişkileri var. Daha önce geldi birçok kez kulübe. Miloš Mladenovic. Hani e, oradan da temasa geçildi. Yani sonuçta Fenerbahçe'de sürekli kaliteli oyuncu arayışı içinde. E, Türkiye'ye gelebilir kaliteli oyuncu arayışı bir elin parmaklarını geçmiyor.
Hı hı.
Zaten birini işte Dzeko Fenerbahçe aldı. Diğeri Tadic Fenerbahçe aldı. İşte Zaha var. O gelebilir, onu almaya çalışıyor. Yani burada öncelikli olarak ben Beşiktaş yönetimi biraz hatalı olduğunu, zaman kaybettiğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe yönetimi şöyle e, çok hızlı davrandı. Uçağı gönderdi. E, Tadic'in ayağına uçağı gönderdi.
Evet.
Pat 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 görüşmeler. E, orada masada anlaşma bitti. Masadan kalk, yani masaya oturduğunda masada işi bitirdi. Yani bir masadan kalksın, bir düşünelim, biraz biz bir düşünelim, bakalım falan yok. Masaya oturdular, işi bitirdiler, uçağa bindiler, geldiler. Özeti bu.
Evet, aynen.
Transfer böyle yapılır yani.
Evet, aynen öyle. Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Yani Sayın Başkan Ali Koç bir dönüşüm falan mı geçirdi? Ne oldu? <laughs> Açıkçası merak ediyorum bu konuyu.
Yo, dönüşüm ya bu futbolun futbolun gerçekleri bu sevgili Nergis. Yani futbolun gerçeği bu. Yani siz genç oyun, genç oyuncu da alabilirsiniz. Aldınız da İsmail Yüksek'i aldınız, Arda Güler'i aldınız. Yani e, Bartu Elmaz'ı alıyorsunuz, genç oyuncu ve bunlar bunlar ol, olacaktır. Bunlar çok değerli. Hmm. Ama ortada bir mevcut düzen var. Yani yıllardır şampiyon olan takımların nasıl şampiyon olduğu belli. Formül bu. Bu formül üzerinden gidip ondan sonra yavaş yavaş sadeleşmeniz gerekiyor. Yani ben, ben olsam iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Sayın Başkan yerine olsam ben pat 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 alırdım transferleri. İşte o dönemin Dzeko'su kimse, o dönemin Tadic'i kimse, o dönemin Zaha'sı kimse alırdım. Şampiyon olurdum. Bir güven kazanırdım. Ondan sonra yavaş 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 bütçeyi de daraltırdım.
Evet.
Biraz daha uygun maliyetli oyunculara dönerdim. Sayın Başkan biraz tersten yaptı onu. Ve kulüpte çok iyi, yani mali durumu biraz şey de vardı ya, kulüp battı, bitti, hiç para yok. İşte çok kötü durumdayız gibi bir durum, algı da vardı. E, iyi oyuncular da satıldı. Souza gibi, Giuliano gibi.
Evet.
Onun sıkıntıları yaşandı. Sonra gerisin geriye toparlanmaya çalışılsa da e, sonuçta bu ligde şampiyon olmak istiyorsan nasıl olacak belli yani.
Evet, aynen öyle.
Geçen sene Galatasaray'a bak, önceki şeyde Ghezzal'lı Beşiktaş'a bak. Böyle gider yani.
Peki şimdi ben de gelen sorulardan da not aldım. İsmail Yüksek'i soruyorlar. İsmail Yüksek iş yapar mı bu kadroda diye.
Şimdi İsmail Yüksek üç yerli kuralı geri oynayabilecek oyunculardan biri.
Evet.
Ee, şimdi Ferdi tamam dedik. Eğer Mert Müldür transferi olmazsa yani mutlaka bir şekilde orta sahada bir yerli oyuncu olacak. Belki iki yerli oyuncu olacak. Şimdi İsmail Yüksek çok e, şey yani defa, iyi bir oyuncu. Ama zaman zaman top kayıpları oluyor. Bu nedenle e, topu oyuna sokarken orada minimum kayıpla oynaması gerekiyor. Yoksa fiziksel açıdan topu kesmesi, fizik mücadelesi, top kapması bunlar gayet iyi. Ama o bölgedeki oyuncunun neredeyse sıfıra yakın top kaybıyla oynaması lazım. E, bu nedenle mesela bir hazırlık maçında top kaybı oldu, sonrasında gol oldu vesaire. Hani bu bunu da düzeltirse komple e, bir oyuncu olur. E, evet, hoca beğeniyor, fiziksel özelliğini beğeniyor, savunmasını beğeniyor.
Hı hı.
Oynayabilir, süre alabilir ama dediğimiz gibi daha çok erken. Yani daha çok köprünün altına çok sular akacak. Kimler gelir, kimler gider bayağı vakit var yani.
Evet, mesela gideceklerden özellikle yine e, izleyenlerimizden soru geldi. Rossi, Pedro, Gustavo'yu sormuşlar.
Rossi, Rossi, Rossi ilk sırada zaten. Rossi ilk sırada. E, Amerika'dan teklifler var Rossi. Joao Pedro e, gönderilmesi düşünülen oyunculardan biri. E, Arao e, dedik. Ondan sonra e, Gustavo Henrique. Bunlar zaten bir de şöyle bir şey var. Hani bu oyuncuların hepsine talip var yani. Hani Fenerbahçe gönderirken çok zorlan, zorlanmayacak yani.
Hı hı.
Bunların hepsine talipler var.
Hı hı.
E, dolayısıyla belki birinden kâr edecek, birinden az bir zarar edecek artık bilemiyoruz ama sonuçta Fenerbahçe'nin birçok oyuncu Serdar Dursun'a talip var. Ne bileyim Mert Hakan'a da talip var. Yani hani böyle bir ya biz şu oyuncuya nasıl kulüp bulacağız diye bir durum yok Fenerbahçe'nin. Her oyuncuya işte kimisine Brezilya'dan, kimisine Arap Yarımadası'ndan, kimisine Türkiye'den hepsine talipler var. Dolayısıyla e, ilk başta saydığım isimler bunlar.
Hı hı.
Yabancılar Arao, Arao, Gustavo Henrique, e, Joao Pedro, e, şey Rossi, bunlar benim gitmesini beklediğim ama başta Rossi olmak üzere beklediğim isimler ayrılmasıyla alakalı.
Peki. Ee, şimdi yine dün okudum ben Bartu Elmas'la ilgili.
Hı hı.
Ee, bu transferin perde arkası nedir?
O da ya şimdi şu, o da mesela enteresan. Ee, Sayın Başkan e, otuz yedi otuz dört yaşında oyuncular almasının yanı sıra şimdi son senesi seneye şa- e, şey takım hani aday olur olmaz bilemiyoruz ama buna rağmen Fenerbahçe'nin geleceği için geleceği için hamleler yapıyor. İşte Arda'yı aldı, İsmail Yüksek'i aldı daha önce. Yani geleceğe yapılan bir hamle e, çerçevesinde ben bu transferin de resmileşmesini bekliyorum. E, dolayısıyla sadece bu sezon için değil, evet Bartu gelir katkı sağlar, sağlayabilir ayrı ama Fenerbahçe'nin geleceği için önemli isimlerden biri olacak. Dediğim gibi onun da transferinin bitmesini bekliyoruz.
Hı hı, peki. Şimdi yine notlarıma bakayım. Ha, Altay'ın e, beş milyon euroluk zannediyorum bir çıkış maddesi vardı. E, bunu vermeye hazır olan bir kulüp var mı şu anda Altay için?
Ya şimdi şöyle ben hı, şimdi şöyle ben e, sorduğumda rakam söylenmedi ama şöyle bir şey var. Şimdi Altay sözleşmesi elinde olan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Yani bunu, e, Fenerbahçe'nin mukavele yenilerken serbest oyuncu statüsündeydi. Yani istediği kulübe gidebilirdi Altay. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin mukavele imzaladığında çıkış maddesi düşük tutuldu bu yüzden.
Hı hı hı.
Yani bu beşte olabilir, sekizde olabilir. Artık onu hani e, öğreneceğiz ama genel çerçeve şunu biliyorum. Düşük tutulduğunu biliyorum. Artı şöyle bir şey var. Av- Altay'ı Avrupa'dan kulüpler de istiyordu. Buna rağmen Fenerbahçe imza attı. Bunu da net biliyorum. Yani hani Altay'ı isteyen kulüpler olduğunu gerçekten e, farklı yerlerden teyit ettiğim için biliyorum.
Hı hı.
Çünkü ben de şaşırdım. Hani biz bu kadar eleştiriyoruz Altay'ı. İsteyen kulüpler olması biraz şaşırtmıştı. Neyse.
Heh.
E, sözleşmesi yani serbest oyuncu statüsünde e, Fenerbahçe'li mukaveleyi yenilediği için hem bonservisi biraz e, çıkış maddesi düşük tutuldu. Hem de olur da Altay gitti diyelim Ajax'a. İşte on milyona gitti. Bunun belli bölümü Altay'a verilecek.
Hı.
Elde edilen gelirin bir bölümü Altay'a verilecek.
Abi,
Hani herkes açısından böyle win-win bir anlaşma oldu. Fenerbahçe serbest oyuncu olarak Altay'ı takımda tuttu. Altay da Avrupa'ya giderse e, düşük bonservisli Avrupa hayali gerçek olacak. Aynı zamanda da e, oradan da bir pay alacak. Ha, yarın öbür gün belki e, Avrupa'ya gitmek için bu paydan da vazgeçip, anlatabildim ya, ben hani bu paydan vazgeçiyorum gidiyorum da e, diyebilir ama Altay'ın gerçekten bir Avrupa ile alakalı takip edilen bir kaleci olduğunu söyleyebiliriz. E, bunu birçok yerden birçok kez teyit etmiş biri olarak.
bize takım ismi de verebilir misin bize?
Ya tabii ya şey, İngiltere İspanya vardı. Fenerbahçe ile mukavele yenile, yenilemeden önce İngiltere ve İspanya'dan olduğunu biliyorum ama şu an hani Ajax yazılı, Ajax'ı teyit etmedim.
Hı hı.
Ee, çünkü bazen şimdi mesela hani Altay'ın menajerini sorarsın, Altay'a yakın birini sorarsın. E doğal olarak hani teklif, yani oyunculara yakın birine sorduğun zaman evet teklif var denir zaten. Hani teklif yok denmez kolay. Ama ben farklı kaynaklara sorduğumda gerçekten e, kulüp de bunu doğruladı. Altay'ı isteyen, ilgilenen teklifler olduğuna dair birçok kez kulüp de doğruladı. Doğru yani Altay'ı istiyorlar ama e, o da netleşir bugün yarın.
Hı hı. Artık son kararı da tabii ki kendisi verecek. Zayt ne durumda?
Vallahi zaten arka planda kaldı, yine hiç sormadım.
Eh, gitti gibi bakabilir miyiz Zayt'sa peki sence?
Ben, ben Zaha'yı yok yok bakamayız bakamayız yani bakamayız. Çünkü Zayt'ı hoca da çok tutuyor, başkan da çok tutuyor.
Hı hı.
Ben hani e, henüz gitti diye bakamam Zayt'a. Yani bir, bir kere daha sormam lazım ama başkan Zayt'ın profesyonelliğini çok beğeniyor.
Hı.
O iyi oyuncu olmanın yanı sıra yani e, başkan herhalde takımdaki en beğendiği oyunculardan biri Zayt. Bu yüzden
Evet zaten çok beyefendi.
e, hani şey değil, be, şimdi yani beyefendi değil şu şuna bakıyor başkan ve kulüp. Ya oynamadığında kulübü sıkıntıya sokuyor mu oynamadığında?
Hı hı hı.
Kulüpte problem yaratıyor mu? Buna çok dikkat ediyor yöneticiler. Öyle bir oyuncu olmadığı için e, zaten her zaman pozitif algı var Zayt'la alakalı ama biraz geri planda kaldı. Zaha'dan, işte Tadic'ten vesaire biraz geri planda kaldı. Ona da bir dahaki yayında. Bak böyle güzel dönmüş ya böyle pat pat.
Evet güzel değil mi? Ama tabii buna alışma.
Evet.
Sakın. <laughs>
Vallahi vallahi alıştım. Vallahi Nergis alıştım.
Alışma buna. Alışma.
Niye?
He? Niye canım canlı canlı daha iyi değil mi?
E, güzel teknolojiden. E, canlı bak yukarıda yukarıda canlı izliyor görüyorum canlı işte.
Tamam, arada olabilir yazın. Peki.
Evet.
Şimdi e, şimdi çok vallahi Pogba haberleri doğru mu diyorlar? Ben okumadım, bilmiyorum sen.
Vallahi ya, ben ben de okumadım.
Evet.
Ben bendeki bendeki bilgileri e, aktardım. Hani e, zaten yayın herhalde tekrarında izleyicilerimiz, yeni katılan izleyicilerimiz aktarabilir.
Evet.
Zaha'yı soruyorsunuz. Zaha'yı az önce e, anlattım.
Ama son Zaha'yı bir, bir daha konuşalım ya. Zaha şimdi önemli bizim için çünkü.
O zaman son son Zaha'yı bir daha konuşalım.
Son durum ne?
Bir, Zaha'yı anlatıyorum. Ee, Zaha sürecinin bu kadar uzun sürmesindeki bir Fenerbahçe niye bu kadar bekledi Zaha'yı? Yani şunu diyebiliriz ya, kapı ya gelmiyorsa gelmesin kardeşim diyebilirsiniz. Bu olabilir. Ama hoca için Zaha çok önemli. Yani Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak isimlerin başında görüyor İsmail Kartal Zaha'yı.
Hı hı.
Hani bu kadar beklenildi, biraz daha bu yüzden bekleniliyor. İki, Zaha peki ne düşünüyor? Şimdi Zaha şunu biliyor. Fenerbahçe'nin kendisine olan isteğini görüyor. Bunun farkında. Fenerbahçe yönetimi de şunu düşünüyor. Bize gelebilir, gelmeyebilir. Görüşmelerimiz sürüyor. Ortada konu. Ama oldu da Tottenham kulübü Zaha'ya teklif yaptı. Bunu bekliyor. Arsenal kulübü teklif yaptı. Bunu bekliyor. Chelsea kulübü teklif yaptı. Bunu bekliyor ya da bunu kovalıyor biraz. Menajeri vesaire.
Hı hı.
Yani Premier Lig'in en üst seviyedeki takımlarına gidebilir miyim? Artı kendi kulübü Palace'da da kalabilir. Böyle bir ihtimal de var.
Tamam.
Dolayısıyla e, en son e, görüşüldüğünde Fenerbahçe dedi ki artık bu son hafta, son günler, lütfen bize kararını belirt. Verdim, verdim, vermedin, artık biz başka yere bakacağız şeklinde bir geri dönüş yaptı. Dolayısıyla kum saati varsa, var mı kum saati? Kum saatini çevir. Kum saati Zaha için akmaya başladı.
Anladım. Yani burada e, Zaha bitti diye bir durum yok. E, artık karar kendisine kaldı.
Kapan, tabii kapandı ya, ben e, bugün ne? En son bugün çarşamba, pazartesi gece konuştum galiba. Pazartesi gece konuştum.
Hı hı.
Ee, işte herkes bitti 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 diyor. Bitti mi dedim. Hayır, henüz biten bir şey yok. O zaman olumsuz mu dedim? Hayır, olumsuz da değil. Hala ortada. Görüşmelerim sürüyor dendi. Dolayısıyla aradan geçen bir, bir buçuk günlük bir süre var. Ee, bu süre çerçevesinde de gelişmeler olabilir. Dediğimiz gibi e, Fenerbahçe bu. Ne yapacağı belli olmaz. Pat diye Tadic'i aldı getirdi. Zaha'yı da getirebilir.
Yapabilir yani. Çok istiyor çünkü hoca.
Evet. Peki e, bugün şimdi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde açıklanacak bir transfer var mı? Biliyor musun?
İşte B K ya şöyle yani tabii bu önemli bir gün. Bir kere daha kutlayalım. Ee, işte B K, B K O'nun gelmesini bekliyoruz. E, Livakovic'in de en kısa sürede açıklanmasını bekliyoruz. Dolayısıyla artık hani biraz da evrak işleri vesaire e, bu aşamada. Ee, bu, bu iki ya ben, ben, ben en son sorduğumda ya zaten yani iş biraz Fenerbahçe'ye kalmıştı son dönemde yani hani yerli oyuncu, işte Altay'ın durumu falan anlatabildim mi?
Hmm, herhangi bir sıkıntı yok yani Livakovic'te. Aha.
Yerli kontenjanı, kale, oyuncu <clears throat> yani biraz top Fenerbahçe'deydi zaten. Dolayısıyla Livakovic'i de artık bekliyoruz.
Evet. Sen kaleci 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 dedin dedin neyse alınıyor şimdi şükür.
Evet, bir, bir, bir gelsin, bir gelsin, bir resmi açıklamayı görelim, rahatlayalım sevgili Nergis.
<laughs> Aynen.
Biz sağlamcıyız.
En çok sen rahatlayacaksın kaleci.
Biz sağlamcıyız. Ben ya ben ben yok ben rahatım Allah aşkına. Ben rahatım ama yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, yani göz, gözüküyor yani. Hani bir şey çok açık değil, net gözüküyor yani. Hani anlatabildim mi? Yani senin oraya çok iyi bir kaleci alman gerekiyor. Ben mesela bak ben sana söyleyeyim, ben önce kaleci alırım ayrıca. Dzeko'dan önce kaleci alırım. Zaha'dan önce kaleci alırım.
Hı hı.
Kent'ten önce kaleci alırım. Benim kendi şahsi fikrim. Çünkü ben şeyi görüyorum. Yani olası ya çok basit hazırlık maçında ya Kızılyıldız'a karşı gol yedi Altay'da birinci dakikada eyvah ortalık yıkıldı. Adam Instagram'dan şeyini kapattı. Ne diyeyim, yorum yapma şeyini kapattı. Etiketleyemezsiniz. Yani hani adama da yazık yani. Altay'a da yazık yani.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani herkes bir gol yesin de neredeyse Altay'a yükleyelim moduna. Bu, bu çok sağlıklı bir ortam değil. Altay için yani dünyanın en iyi kalecisi olsa bile bu ortamda çok zor. O yüzden zaten ben Livakovic diyorum. Ee, durum bu. Herhalde hemen hemen hepsini anlattık sevgili Nergis.
Evet. Peki son sorum olsun. Şimdi sen beş yani çok uzun süredir tabii ki e, Fenerbahçe'yi takip eden bir gazetecisin ama e, bu beş senelik Ali Koç döneminde şu an ne düşünüyorsun?
Başkan tecrübe kazandı. Başkan Türkiye gerçeklerini gördü. Ee, ideallerden önce gerçekleri gerçekleştirmek gerektiğini anladı. Yani nedir o idealler? İşte Fenerbahçe'nin yaş ortalaması otuz olacak. E ne oldu? otuz yedi yaşında oyuncu aldım.
Ama hı hı.
Böyle böyle değil. Hayat böyle değil. Dünya böyle değil. Futbol böyle değil. Bunları gördü, bunları öğrendi, bunları yaşadı. E, çok sıkıntı yaşadı.
Hı hı.
E, dolayısıyla ben sonunda artık en azından Türkiye, yani ben e, bu acı dersler, acı tecrübelerden nasıl şampiyon olunacağıyla alakalı formülü Sayın Başkan'ın gördüğünü, anladığını tahmin ediyorum. Mesela bir örnek. Gustavo'nun geldiği sene, son ben bu örnekle belki vereyim, pekişir. Gustavo geldi. Fenerbahçe o dönem Kolarov'la ilgileniyor. Kolarov vardı ya, Kolarov sol bek.
Evet, evet. Hı hı.
İşte Gustavo'ya biraz fazla para vermek zorunda kalınca Kolarov'dan vazgeçti.
Kolarov'u da alacaksın. Sonra ne oldu biliyor musun? Sol bek almadın. Hasan Ali Audi Cup'ta sakatlandı. Sol beksiz oynadın tüm sezonu neredeyse. Yani işte mesela o yüzden mesela Tadic gitti başkan aldı getirdi. Bak ne diyorum? Direkt başkanın transfer ediyorum yani.
Hı hı.
Livakovic başkan istiyor diyorum yani. Anlatabildim mi? Hayır yani. Hani her yerde garantiye gitmek istiyor. Sonuçta ben e, Fenerbahçe'nin bu sene e, başarılı olma ihtimalini görüyorum. Bu sene artık daha çok hocayla alakalı konuşacağım. İsmail Hoca'nın yapacakları ve yapmayacakları Fenerbahçe'nin kaderini belirleyecek. Onun da yeteneklerini, maharetlerini e, gösterme dönemi. Çünkü bu kadroyu yönetebilmek ve doğru on biri seçebilmek de kolay iş değil. Ciddi bir teknik adam becerisi gerekiyor. Kendisine bunu yapabileceğini ben düşünüyorum.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum. İnşallah e, İsmail Hoca için bu zorlu sınav e, güzel geçecek diyelim. Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili Senad.
Ben teşekkür ederim. Tekrar bir başka canlı yayında Instagram'da görüşmek üzere diyorum sevgili.
Ay. <laughs> Instagram'da mı? <laughs> Peki, sağ ol. Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ ol, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.